Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Car Parking Multiplayer oynayacağız. Hemen başlayalım. Biliyorsunuz, bildiğiniz gibi benimki hileli. Şimdi hemen girelim oyunumuza. Şimdi ben şöyle bir B M W modifiye ettim. Güzel olmuş mu bilmiyorum. O sizin size kalmış. Şimdi bir dakika. Şurada Mustafa Taş'tan falan yazıyor. İşte benim ismim, soyadım. Şimdi başlayalım hemen. Bu çok güzel drift atıyor. Bir dakika. Birkaç tane daha arabam vardı. Onları bir göstereyim. Şimdi bu ben hiç modifiye etmedim. Nerede benim modifiyelerim? Bu değil. Bu var bir tane. Bembeyaz yaptım bunu. Bu da biliyorsunuz acı. Aa, bak. Bu da başka bir tane. Bunu göstereyim. Bunu ben yine beyaz yaptım. Bunu da ben yaptım. Bu drift makinesi var ya, görmenizi göstereceğim birazdan. Modifiye etmedim. Şundan modifiye etmedim. Şu, şimdi bu videoda Tofaş modifiye falan edelim. Sonra drift atmaya çalışacağım. Şimdi hemen başlayalım. Kornamız şu olsun. Ee, kornamız bu olsun. Tam bir drift makinesi yapmamız lazım. Siyah yapalım şöyle, gerçekçi olsun. Bir dakika. Şöyle her yer simsiyah olsun. Gerçekçi olsun böyle. Duman hangi renk olsun? Ee, duman yeşil olsun aynen. Şey, balataların, fren balataların rengi de beyaz mı? Yok. Sarı olsun. O arabanın ışıltı olsun biraz. Hatta dur, komple siyah yapmayalım. Siyah yapmayalım. Biraz ışıltılı olsun. Yapsak mı ki, anlamadım ki şimdi ne yapsak. Bak bu renk çok iyi. Tamam. Birazcık da şöyle değişik bir renkler katalım. Tamam. Biraz da bundan. Biraz şundan. Biraz da bundan. Heh, şöyle. Şimdi geçelim, şunu bir modifiye edelim. Rüzgarlık hangisi olsun? Bak bu çok güzel. Rüzgarlığın rengi şöyle Beyazımsı değil de siyahımsı bir şey. Neyse boşver. Ön tampona bir bakalım. Tampon güzel bir tane. Şuraya, aha bak bu çok güzel. Nerede o? Bu çok güzel. Tamam bu. Tabi biraz daha bakalım dur. Yok yok bu çok iyiymiş. Bu kalsın. Arka tampona bakalım. Bak bu da bu güzelmiş. Ne? Bu mu? Ben bunun egzozunu beğendim yalnız. Şu mu olsa? Aynen bu olsun. Şu yanlar. Ee, heh böyle olsun. Hatta dur. Şu önü de ayarlayalım. Önde. Önde böyle olsun. Bunun şu çatılarını falan. Ha, şuraya koyalım bir tane. Bir tane de bundan koyalım. Çok güzel modifiye ettik bence. Türk bayrağımızı unutmuyoruz. Şimdilik plakayı bizim arabanın plakası toplu olsun. Bu olsun. Yarısı bir dakika. Şey olsun. Arkadaşlar böyle renk bak diğer taraf turkuaz mesela diyelim. Diğer tarafta yeşil olmasını istiyorsanız arkadaşlar şuradaki tike basıyorsunuz. Bir tane renk seçiyorsunuz sevdiğiniz. Sonra bir daha basıyorsunuz. İstediğiniz bir renk seçiyorsunuz. Şimdi ben şey yapacağım. Şunu yapacağım. Durun. Şöyle yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorsunuz. <coughs> Arkadaşlar pardon. Şimdi ee, ne yapsak? Geç. Şuna güzel bir polislerini de takalım. Dur. Şu tekerler. Bak tekerler çok önemli. Drift tekeri olması lazım. Şu çok güzel kayıyor benim bildiğim. Bu çok güzel duruyor bir de, vay bak bu çok güzel durdu. Dur dur. Bu da böyle olsun. Oğlum bu çok güzel oldu lan. Dur arabanın rengini elledik.
Ve rengi böyle olsun. Şimdi şu tekerlerin boyutunu falan bir ayarlayalım. Arkanınki küçük mü olacak? Bir dakika düşüneyim. Arkanınki küçük olacak, önünki büyük olacak. Şöyle aşağı doğru olsun. Yok. Hep böyle olsun. Önünkini yapalım. Önünki her şeyi fırlamak lazım. Bu kalsın bir tek. Bu da içeride kalsın. Yok. Şimdi şu tekerler güzel bir şeyler yazalım. İşte benim kanal. Benim kanalın ismini yazalım. Güzel bir yazım stili. Güzel bir yazım stili yok mu ya? Evet, bu güzelmiş. Şunun rengini belirleyelim bir de. Aa, sarı kırmızı severiz. Kırmızı olacak. Şuradaki renklerde buradaki renkler ne olsa bu olsun. Tamam. Şimdiki. Lan oyun dondu. Dur bir dakika. Oyun dondu. Telefon bakın donmadı telefon. Böyle donmadı. Da şey dondu, oyun dondu. Şuradan bir çıkayım da oyundan çık gir yapayım. Lan ne oldu oyuna ya? Neyse. Şimdilik. Arkadaşlar özür dilerim, oyuna bir şey oldu bir anda. Düzeldi mi? Ne oldu lan? <laughs> Arabayla çatıya çıktık. Bir dakika, bir daha çıkıp bir gir yapalım. Arkadaşlar özür dilerim. Ee, şeyde hileli de böyle normalde kasmıyor da hileli bayağı kasıyor, neyse. Neyse devam edelim.
Hileli indirmek isteyen e, Happy Mo- Google'dan Happy Mod'u indirip Car Parking Multiplayer yazıp hileli indirebilir. Bir gün size göstereceğim hileli nasıl indirilir diye. Bu videoya eğer iki yüz bin like gelirse size Happy Mod'dan hi- hileli oyunu nasıl yüklenir öğreteceğim. Herkes biliyordur aslında da yani. Herkes biliyordur ha. Neyse. Ana dur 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 dur. Arabanın motorunu falan yapacak. Arabanın motorunu unuttuk. Kötü motorla nasıl drift atalım biz? Her şeyi fırla. Bak sport daha iyi. Bakın sağlam böyle dağ falan değil. Her şey, çok güzel bir şey istiyorsanız ucuz şu offroad'u var ya, ben onu biliyorum. Öyle böyle hep kayacak falan istiyorsanız sport. Bu neymiş? Frenler, balatalar. Bak şu yan kesi çok güzel de arabanın şeyini azaltıyor. Ne yağını unuttum. E şu egzozları da tak takalım da. Of çok güzel. E, arabanın basıklığını falan atacaktık. Ön taraf basık, arka taraf yüksek. Uy çok güzel oldu lan. Bas bas. Çok güzel oldu. G T Start. Çok güzel oldu var ya. Bir de deneyelim. Güzelse eğer güzel olmuştur yani. Bence güzel olmuştur. Ha, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Şu like tuşunu bir çökerte, çökertemediniz ya ya. Hep bir de yorumlar e, ne videolar gelmek isterseniz istiyorsanız yazın. Ben ona göre bir ayarlayayım bir şeyler. Şimdi videomuza devam edelim. Hadi ya. Niye böyle oldu? Ha, sinir oldum ha. Yeter ya. Olur şimdi. Evet. Bekliyoruz. Bir dakika çık. Çıkalım bir durun. Oyun mu dondu anlamadım ki. Çık. Çık yapalım. Bakalım olacak mı? Allah Allah.
Niye olmadı ya? Normalde hiç böyle olmaz. İlk defa böyle oldu. Şansımızdan böyle oldu acaba? Anlamadım ki. Şimdi başlayalım. Allah. Bir dakika sesini dinleyelim. Of of, şunun sesine bak. Yavaş yavaş. Şunun bir de Allah dur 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 filan. Drift modunu alalım. Şimdi çok güzel olacak. Oy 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 oy, çok güzel kayıyor. Vat tat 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 tat. Oy. Yanlıyor var ya. Böyle bir yanlama gördünüz mü ya? Şu arkadan çıkan yeşil dumana bakın ya. Lan yavaş yavaş. Allah. Çok pis çarptık. Tamirciye götürelim bunu. Yanlıyor yanlıyor. Vat tat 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 tat. Bakkala çakala gittik. Bakın görüyor musunuz? Bakın size lastik yakacağım. Vat tat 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 tat. Çok kötü çarptım. Çok güzel yanlamadım mı yalnız orada? Bir dakika dur. Çarpmasaydım var ya çok güzel yanlamıştım. Tofaş çok iyi yanlıyor ya.
Lan, aha ceza kes. Ana buna siren takmayı unutmuştuk. Neyse siren takmayı unuttuk buna. Git ben de çakar açayım o zaman dur. He. En sevdiğim ayar bu. Lan yavaş. Lat tat tat tat. Aha otobüs. O neymiş? Bursa Büyükşehir. Allah okuyamadık. Şuna bir oyundan beni atmışlarken hemen bir çakar. Ay çakar demişim, polis sireni takalım. Şimdi buradan sireni takıyoruz. Şuraya gidiyoruz. Bas. Evet tamam. Şimdi buna nasıl bir siren takalım? Hmm. Aslında buna şöyle bir siren çok güzel olur. Aynen. Bu iyi. Sesini belirleyelim bir de. Hayır. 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 Bununla bunun arasında kaldım. Bak bu çok komik oldu bu. Aynen bu. Bu. Tamam. Bu ne olsun? Ekurt. Bu olsun. Tamam, bunu zaten yaptık. Ha, bu da alttaki şeyleri diyor. Aynen bu olsun. Bunu taktık. Şunun neymiş? Bu ne? Bu neresine ne takıyor? Tamam. Takalım, ne varsa taktık işte ya. Neyse yeter şimdilik. Bir daha deneyelim. Şuna şuna. Bir dakika. Bir de ondan yapmayalım. Durun. Hep ondan yaptık. Bir de ondan yapmayalım. Böyle bir yanlayacağım. What what what.
Şuradan drift modunu açalım. Yavaş. Bir dakika ya. Ne oluyor lan? Oğlum tam kaldırma sıfır vurmuşum. Ay vurmuşum demişim, durmuşum. Neyse bir videomuz daha buraya kadardı. Öbürkü videolarda görüşürüz. Bye bye. Neyse kapanışı böyle olmasın değil mi? Çık şundan. Çık. Çık kardeş. Çık. Evet, tamam kapanış şöyle olacak. Ee, heh. Video abone olup like atmayı unutmayın. Bye.